Bana şans dile, tamam mı? Bay bay.
Tamam hadi. Hadi oğlum hadi. Ver öpeyim.
Sen orada dur. Heh.
Öpeyim oğlum, öpeyim. Nereye gidiyorsun?
Oha, kulağım çınladı. Sen nereye oğlum?
Hadi sen git de ben de kapıyı açayım. Biraz dolaşayım gelsin.
Tamam. O benim Ve sınav günü bugün arkadaşlar. İnşallah hayırlıysa olur arkadaşlar. Öyle arkadaşımla beraber gidiyoruz bu arada. O da girecek. İnşallah ikimizden biri ya da bir tane daha arkadaşıma söyledim. Hatta iki tane daha, hatta üç tane daha. Ben benden hariç dört kişiye daha söyledim. İnşallah onlardan biri de kazanır. Yani benim için hiç önemli değil. Gerçekten birinin daha benim vesilemle kazanmasına da çok sevineceğim. Tabii ki de kendim kazanırsam çok çok mutlu olacağım. İnşallah olur. Hayırlısıyla gidiyoruz bakalım. Burası. Sonra. Arkadaşlar sınavım çok iyi geçti ve çok kolay bir sınavdı. Tabii ki de kolaylığından dolayı kaçıncı olurum bilmiyorum ama e, alan kısmında bayağı hani elli soru vardı, yani kırkını doğru yaptığımı tahmin ediyorum. Çünkü çok kolaydı ve hani direkt nokta atışı. Hani direkt bilgi ağırlıklı olduğu için işaretledim ve çalıştığım yerlerden çıktı o sınav, e, YouTube'daki neydi onun adı? iki yüz soruda banka sınavları sorularının en az yani yirmisi çıktı. Hani yirmi direkt oradan cevapladım. Gerisini de hani kendim bilerek cevapladım. Yani çok iyi geçti. Çok şaşırdım şu an ama matematik kısmında, genel yetenek kısmında çok zayıftım. Hani orada da mesela elli sorudan yirmisinden eminim gibi bir şey. otuz tanesi boş ama attım. Ya tutarsa, çünkü yanlışlar doğruyu götürmüyor bu sınavda. İnşallah arkadaşımınki de iyi geçmiştir. Şimdi onu bekliyorum. Dedik hangimiz önce çıkarsa arabada bekleyelim. Öyle. Hayırlısıyla inşallah sözlü mülakata girmeye hak kazanırım arkadaşlar. Dua edin bol bol. Yani zaten sözlü mülakata girersem sözlü mülakatı kendime ifade ederek geçebileceğimi düşünüyorum. Çünkü gerçekten bu işi çok istiyorum. Tabii ki de istemekle olmuyor. Ekstra, e, kabiliyetli olduğumu da göstermem gerekecek. Şimdi de sözlü mülakat için kendimi hazırlayacağım.
Öyle. Biraz morallerim düzeldi. Şimdi eşimi arayacağım, ona söyleyeceğim iyi geçtiğini, o da bilsin, sevinsin. Zaten benden çok etrafımdaki insanlar, yani ailemiz daha çok stres yapıyor benim sınava çalıştığım dönemlerde. Allah razı olsun. Öyle. Eğer siz de benim e, sınav derdimle dertlendiyseniz siz de ferahlayın arkadaşlar. Çok iyi geçti. Görüşürüz. Arkadaşım beni bıraktı. A V M'ye geldim ben. Ayakkabı bakacağım kendime. Oğlumu da unutmadım tabii ki de, ona da bir şeyler aldım. Ama ben kavurmacı için geldim ve kavurmacı kapalı gözüküyor.
Koymamışsın.
Bol malzeme olsun. Evet, sınavımın iyi geçmesine, şerefine bir ayakkabı almış mıyımdır? He? Kocam.
Tabii.
Kocam.
Tabii efendim.
Şaka şaka. Almayı düşünüyordum zaten birkaç gündür ya. Çok güzel bir ayakkabı buldum. Ayakta çok kibar duruyor. Bir de çok rahat. Gerçekten beğendim. Beğendiğim bir diğer husus ise kendimi tutamayıp aldım. Şu kupadır arkadaşlar. Şunun tatlılığına bakın. Çok güzel. Bir de ayakkabı için şöyle e, ne derler, su ve kir itici sprey aldım.
Ne başka?
Sıvı silikon aldım. El işi yapıyorum ya, siparişim var ya bir tane. Zaten siparişimin e, karşılığında bunu almış oldum. Hatta yüz liramda kaldı. yüz lirayla da şunu almış sayayım kendime. Yani şunların ikisi yapacağım, el işi siparişimle ödeyeceğim. Sadece ayakkabı aldım yani ben bugün kendime. Başka bir şey almadım.
Tamam, ayakkabının parasını da oyun oynarken ödesin hayatım.
Tamam, ödeyeceğim sana. Birilerinin de bilgisayarı hayırlı olsun. Ya da karısı sağ olsun.
Abi
Bismillah.
attım.
Evet, daha işe girmeden kredi çekip bilgisayar almışımdır. Nokta com. Neyse şimdi tatlımı yiyeceğim. Beni, arkada beni bekleyen çamaşırlar. Ama önce biraz çay içip dinleneceğim. Kitabımı okuyacağım.
Attım.
Öyle önümüze bakacağız. İnşallah hayırlısıyla. Ay ne güzel ışıklıymış.
Evet, telefonu.
Bu benim masam olacak değil mi? Knight Online.
<laughs> Seni şakacı seni.
Ha?
Makro.
Şimdi annemlerden geldik. Annemlerin kapı süsünü düzelteceğim. Bunların boyunları düşüyor. Bir de e, heh, şu kesik ailesini tekrar yapıştıracağım. Bir de yeni siparişlerim var. Onlara başlayacağım bugün inşallah.
Abi neredesiniz?
Bu arada gamer'ımız da bir orada, bir burada aktif oynamakta.
Tamer'cim.
Sınavdan dolayı çok e, her gün okuyamıyordum ama şimdilik doksan dördüncü sayfadayım arkadaşlar. E, kitabı da bitirmeme az kaldı diyebilirim. Çünkü her gün artık daha çok buna odaklanacağım. Hem de e, kelime dar, dar ağacımı geliştireceği için mülakatlarda da işime yarar diye düşünüyorum. Sözlü mülakatta bir tane daha kitabım var. yedi, e, pardon. Bir tane daha kitabım var. Etkili İnsanın yedi Özelliği diye. Bu kitaptan sonra da ona başlamak istiyorum bir an önce. Dediğim gibi onun da sözlü mülakatta bana çok faydasını göreceğimi düşünüyorum. Öyle hayırlısıyla inşallah arkadaşlar sınavı atlattık. Sözlü mülakata katılırım ve inşallah işe alınırım. Bunu gerçekten çok istiyorum canı gönülden. Sizlerin de dualarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu vlogu burada kapatıyorum. Hoşça kalın.